Düne kadar miting yaptırdığınız, koruma verdiğiniz, çakar verdiğiniz kişilerin ifşaları yenir yutulur değil. Dünya kadar silahın dağıtıldığına ilişkin iddialar var. Kimin evinde, kimin elinde, kimin bagajında, kimin bahçesinde kayıp silahlar var?
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Kayıp silahlar var. Mahir Beyefendi kayıp silahları duyunca bu kalemun Mahir Bey, renk değiştiren Mahir Bey, siyasetin dünya tarihinin gördüğü en yetenekli siyasi bu kalemun. Her dönem renki değişir. Dolmabahçe'de değişir, başka taraflarda değişir, beş yılda bir değişir. Mahir Bey çıkmış şimdi kayıp silahları söylemek on beş Temmuz'u değersizleştirirmiş. Bir, FETÖ'nün on beş Temmuz'da kışlalardan çıkardıklarının kullandığı silahlardan ciddi miktarda kayıp var. Birinci sorun budur. İki, envantere kayıtlı silahlardan geri dönmemiş olanlar var. Üçüncüsü, envanter dışı dünya kadar silahın dağıtıldığına ilişkin iddialar var. Bu iddiaları duyup da harekete geçmeyen Cumhuriyet savcıları yemin törenlerine gelmiş olan analarından babalarından utanmıyorlarsa neyden utanacaklar arkadaş? Bu iddialar araştırılmayacak. Hangi iddialar araştırılacak? Düne kadar miting yaptırdığınız, koruma verdiğiniz, çakar verdiğiniz, makbul gördüğünüz, fotoğraf çektirdiğiniz kişilerin ifşaları yenir yutulur değil. on beş Temmuz gecesini hatırlatıyorsanız o, o geceki İstanbul İl Başkanınız şu anda bambaşka açıklamalar yapıyor, bambaşka şeyler söylüyor, önemli şeyler söylüyor. Bunun üstünü örtüp geçemez, bunu duymamazlıktan gelemezsiniz. Bu kayıp silahlar meselesi ciddi endişe kaynağıdır. Şuradan bir kanun çıkaralım hep beraber. Kimin evinde, kimin elinde, kimin bagajında, kimin bahçesinde kayıt dışı silah varsa bildireceğimiz tarihe kadar gelsinler. Herhangi bir soruşturmaya, kovuşturmaya tabi olmadan o silahları devlete teslim etsinler. O tarihten sonra elinde silah bulunanın canını hep beraber okuyacağımızı söyleyelim. Koyalım kanunu, yapalım çağrıyı. Elinde kayıtsız silah olan versin, devlet silahı teslim alsın. Bundan daha haklı ve meşru bir çağrı olamaz.